Reklam emekçiden yana olmalıdır. Allah'ın Amerikalısı lastik reklamında bir zenci kızı koşturuyor. Neden? Çünkü o kız ezilen halkların temsilcisidir.
Yapmayın Önder Bey. O kız olimpiyat şampiyonu, trilyoner.
Madem o kadar parası var niye her yere koşarak gidiyor?
Her yere koşarak gittiği için o kadar para kazanıyor. Gerçek bir emekçi ya bedenini ya da toplu taşıma araçlarını kullanır.
Peki siz niye her yere koşarak gitmiyorsunuz?
Karlı kayın ormanında gidiyor.
Aa, ne işin var senin burada? Ya, yağmur da dindi, nasıl gelebildin?
Anlamadım.
Ne demek anlamadım. Olur olmaz zamanlarda iş yerime gelme demedim mi ben sana?
Siz neler diyorsunuz Allah aşkına?
Saçmalama Ruhsar, bırak şimdi şakayı. Zaten kendi kendime konuşuyorum diye artık beni deli zannediyorlar.
Ay neler diyor bu adam?
Boşuna uğraşma. Onlar seni göremez ve duyamaz biliyorsun.
Beyefendi siz iyi misiniz?
Hakikaten abi hanımefendiye ayıp oluyor.
Ne hanımefendisi? Yani siz şimdi onu görüyor musunuz? Evet. Hani yalnız bana görünecektin?
Lütfen beyefendi, sıkıldım artık.
Sen mini etek giymişsin.
Size mi soracaktım?
Hayır ama ben istemediğim için pek giymezdin de.
Ay neler diyorsunuz siz?
Oo, hanımefendiyle tanışıyorsunuz demek.
Tabii de siz onu nasıl görüyorsunuz? O seni nasıl görüyor?
Siz nasıl görüyorsanız öyle.
Peki sen niye herkese görünüyorsun?
Görünmemem mi gerekiyor?
Bilmem, şimdiye kadar benden başka kimseye görünmezdin de Ruhsarcığım.
Çiğdem Hanım, siz Mazhar Bey'in kusuruna bakmayın. Böyle şakalar yapmadan duramaz işte.
Çiğdem Hanım mı?
Evet. Özkütük Mobilya'nın reklam ve halkla ilişkiler müdüresi Çiğdem Solmaz Hanım.
Aa öyle mi? Memnun oldum, memnun oldum.
Ben de.
Çiğdem Hanım, sizinle ilgilenecek arkadaş da burada, Selçuk.
Memnun oldum.
Ben de Selçuk Bey.
Şelale Hanım, biliyorsunuz mobilya konusu benim uzmanlık alanlarımdan biri. Benim ilgilenmem daha doğru olmaz mı? Hem şu anda boşum. Selçuk'un elinde de çok zor bir kampanya var. Değil mi Selçuk?
Hı hı. Mazhar alsa daha iyi olur sanırım.
Önder Bey ne dersiniz? Mobilya işini Mazhar Bey'e verelim mi?
Tamam, verelim.
Oh, <laughs> çok teşekkür ederim. Hadi bu konuyu yemekte konuşalım o zaman.
Ama bir Rus restoranına gidiyoruz ve de hesapları paylaşıyoruz.
Peki Önder Bey. <laughs> Buyurun.
Mazhar Bey. Bir saniyenizi alabilir miyim lütfen?
Ben hemen geliyorum. Ne var?
Kısa günün kârı diye buna derler.
Ya şu Çiğdem'i ben göremedim ha. Nasıl, güzel mi?
Oh, çok güzel, bildiğin gibi değil kanka. Yani her zamanki gibi çok güzel, tut şunu.
Her zamanki gibi mi?
Evet.
Daha önceden tanıyor muydun sen bu kızı?
Müfitçiğim, <laughs> lafın gelişi öyle söyledim.
Aa, laf öyle gelmedi ya, neyse. <laughs> Ulan kanka, kaşla göz arasında kızı yemeğe davet ettin ha.
Olacak artık o kadar oğlum.
Yılansın sen, yılan.
Evet, tut bakayım ceketini, tut. Bakayım. Ah, tamam. Çok teşekkür ederim yardımların için.
Harika oldu. Rica ederim, rica ederim.
Şimdi benim gitmem lazım. Hadi çıkalım.
Ben de mi geliyorum?
Hayır oğlum. Ben yemeğe gidiyorum. Sen de doğru evine gidiyorsun.
Rakı içip şarap içip sallanacaksın, sonra da kızı eve yemeğe çağıracaksın, değil mi?
<laughs> O kadar da değil be.
Ben de camda nöbet tutmazsam ne olayım?
Sapık, sapık, sapık. Röntgenci sapık. Yürü. Yemek teklifimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim Ruhsar'cığım.
Ruhsar mı? Benim adım Çiğdem.
Ah yani Çiğdem, sen Çiğdem'sin Ruhsar. Yani ay pardon Çiğdem. Yemek çok güzelmiş değil mi?
Hı hı. Burası da çok hoş bir yer.
Zaten bu restoran en sevdiğin restorandır, unuttun mu?
Ama ben ilk kez buraya geliyorum.
Yani en sevdiğin restoran olacaktır diyorum Ruhsar. Çiğdem, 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 Çiğdem.
Mazhar?
Efendim Ruhsar, yani buyur Çiğdem.
Hep böyle misindir?
Yok, küçükken daha farklıydım. Daha tombulmuşum. 5 yaşına kadar meme emmişim.
Hayır, onu demiyorum. Yani hep böyle esprili misindir, şakacı mısındır?
Genellikle ama senin buna alışık olman lazım Ruhsar. Yani alışacaksındır diyorum Çiğdem. Kadehimi tanışmamızın şerefine kaldırıyorum. Evet, yemek bitti. Kalkalım mı artık Ruhsar?
Ama artık lütfen bana şaka yapma Mazhar.
Peki, yapmam.
Söz mü?
Söz ama bir şartla. Hesabı sen ödeyeceksin.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, söz verdim. Şaka yapmayacağım. <laughs> Garson. Bize hesabı verir misiniz? Üşüdün mü?
Eh biraz.
Üşüdüysen ben sana paltomu verebilirim. Senin üstün biraz ince çünkü.
Paltonu verirsen sen üşürsün ama.
Hiç önemli değil. Önemli olan sensin Ruhsar. Yani Çiğdem. <laughs> Hem ben senin şu güzel gülüşünle çoktan ısındım bile.
Kim bilir bu sözleri kaç kıza söylemişsindir.
Aa, hiç kimseye söylemedim. 2-3 gün öncesine kadar dilsizdim ben.
Aa, ben duymadım. Niye söylemediler? Ne demek?
Onlar yanlış biliyor. Kimsenin suçu değil bu.
<laughs> Mazhar, biliyor musun? Uzun süreden beri hiç kimsenin yanında bu kadar gülüp eğlenmemiştim.
<laughs> Isınmak için benim evde bir kahve ne dersin ha?
Esprilerin kadar sıcaksa neden olmasın?
Peki Ruhsar, yani Çiğdem.
İkide bir Ruhsar deyip duruyorsun. Kim bu Ruhsar?
Önemli değil, asker arkadaşım.
Aa, Ruhsar kadın değil mi?
Evet, kadındı ama sonradan döndü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El